Giresun Karadeniz'de bir üvey evlat muamelesi görüyor.
Biz AK Parti hükümetleri olarak başladığımız hiçbir işi yarım bırakmadık.
Bundan tam yirmi ay önce, ne hikmetse tam da yerel seçimler öncesinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı, AK Parti milletvekilleri, M H P milletvekili, AK Parti İl Başkanı, dönemin belediye başkanı, karayollarının birçok bürokratıyla birlikte takip etmişsinizdir. Adeta şov yaparcasına bir dalma töreni düzenlendi. Tam bu bulunduğumuz noktada. Aradan geçen yirmi ayın sonunda bize gelen bilgilere göre yüklenici firma şantiyesini kapatıp şehri terk etmiş. O zamanlarda, bundan yirmi ay öncesinde de bu projenin çok rasyonel bir proje olmadığı, şehrimizin coğrafi koşullarıyla bağdaşmayan bir proje olduğu, yani yapılmasının çok mümkün olmadığı yönünde birçok sivil toplum kuruluşunun, uzman kişilerin görüşleri vardı. Fakat buna rağmen dönemin siyasileri bunu adeta bir seçim malzemesi haline getirerek bu yapılması pek de mümkün olmayan projeyi tam bu alanda yapmış oldukları şovla Giresun halkına duyurdular. Ama biz o dönemde de bu projenin gerek şehir içi trafiğinin gerekse transit geçişin bir çözümü olmadığını tekrar tekrar defaten söyledik. Ve bunun ancak çevre yolu projesinin hayata geçirilmesiyle mümkün olacağını söylemiştik. Bakın burada adeta Giresun Karadeniz'de bir üvey evlat muamelesi görüyor. Çevremizdeki birçok il çevre yolu sorununu çözdü. Gerek Ordu, gerek Rize, gerek Trabzon çevre yolu geçişlerini tamamladı. Ancak Giresun'un çevre yolu projesi yılan hikayesine döndü. Mevcut iktidar on yıldır Giresun halkını oyalamakta ve bu projeyi rafa kaldırmakta. Buradan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Uraloğlu'na bir çağrıda bulunmak istiyoruz Giresun kamuoyu adına. yirmi ay önce burada temel atma törenini gerçekleştirdikleri bu projenin akıbeti hakkında lütfen Giresun kamuoyunu, Giresun halkını bilgilendirsinler. Akabinde şehir içi trafiğe ve transit geçişe bizce çözüm olacak en önemli proje olan çevre yolu projesi hakkındaki düşüncelerini de yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Bu konu hakkında Giresun kamuoyunda bilgilendirmelerini kendilerinden bekliyoruz.